GoPro kayıtta.
Oraya gitmeyeydin keşke. Soldan girsene. Toprak yola.
Bu arkadaşı infaz edecek bir yer arayalım şimdi.
Kanka Kavala'ya yakın bir yere gidelim. Orada da silah.
Arkadaşlar görüyor çünkü bunları. U B'yi görüyorlar.
Oğlum.
Ha gir şuraya.
Bence burada infaz edecek beyler.
Aynen aynen.
Onun da silahı var ha ona göre.
Dikkat edin. Bekle.
Aç kapıyı.
İn lan aşağı.
Dur dur.
Kaldır elleri, in aşağı in.
İn arabadan. İn arabadan.
İn aşağı, kaldır elleri.
İn hadi. İn hadi.
İn arabadan.
Kaldır elleri.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Kaldır elleri. Aferin.
Dur.
Ya siktir git, böyle şey mi olur amına koyayım ya? Orospu çocuğu ya.
Seni vurdu mu? Tamam, sıkıntı yok.
Bir şey olmaz. Sen doktor çağır oğlum. Biz buradayız. Bir şey olmaz.
Sikerim yapacağın rolü ya.
Kardeş sıkıntı yok.